Sütlaçla işe başlamak istiyorum. Anne sütlacının malzemeleri gelsin. Anne sütlacında neler var? Tabii ki süt, pirinç, şeker ve serviste fındık kullanacağız. Ben nişasta, un hiçbirini koymuyorum. Çünkü bunun adı fırında anne sütlacı aslında. Peki nasıl yapacağız? O kadar basit ki sütü kaynatıyoruz, pirinç, şeker ve bitti. Fakat bunun çok önemli bir püf noktası var. O da nedir? Genelde bakıyorum sütlaç tariflerinde pirinci haşlıyorsunuz. Ama haşlarsanız nişasta kullanmanız gerekir. Ben sadece sıcak suda bir beş dakika bekleteceğim. Sonra hemen süzüp kaynayan sütün içine koyacağım. Peki bunu neden yapacağım? Pirinçteki nişasta işte o bağlama işlemini yapacak. Sütlacıma kıvam verecek. O sebeple bu şekilde yaparsanız sütlacınız hem mis gibi süt kokar hem de dışarıdan un ya da nişasta eklemenize gerek kalmaz. O zaman ilk işim ne? Hemen ocağımın altını açıp sütü kaynatmam gerekiyor. Ocağımın altını açtım. Şimdi içine tam olarak iki litre süt ekliyorum. Genelde sütlü tatlı yaparken her zaman büyük tencere kullanırım. Bunun sebebi de ısının içinde hapsolmasını istememdir. Bence siz de böyle yapın. Sütümü koydum. Sütüm kaynayacak. Şu an ocağın altı açık. Peki iki litre süte ne kadar pirinç koyacaksınız? Böyle kıvamına karar vermeniz gerekiyor. Eğer böyle hafif katı bir kıvam istiyorsanız bir su bardağı pirinç idealdir. Ama ben genelde bir su bardağından şöyle bir tık az koyarım. Bu arada bütün bölümlerde detaylı gösteriyorum. Kaşık ölçüsü ve su bardağı ölçüsü. Lütfen böyle koca koca bardakları baz almayın. Bir su bardağı ölçüsü budur. iki yüz elli mililitre. Bu bir ölçü kabı. Bunun kadar koymanız gerekiyor. Hadi gelin beraber size ne kadar olduğunu göstereyim. Aksi takdirde çünkü sütlü pilav yersiniz. Tam bir su bardağı pirinç bu kadar oluyor. Ben şimdi bunu karıştırma kabına alacağım ve üzerine sıcak su ilave edeceğim. O esnada da lütfen bakın pirincin hacmini görün. Çünkü çok fazla hata oluyor. Sosyal medyadan da bana yazıyorsunuz. Tatlı yaptım katı oldu, şöyle oldu diye. İşte burada ölçülenmede bence ufak tefek hatalar oluyor. Ben de adım adım hepsini size gösteriyorum. Karıştırma kabının içine pirincimi aldım. Üzerine sıcak su döküyorum. Sadece unutmayın beş dakika bekleyecek.
Sonra bunu güzelce yıkayacağım ve hemen sütün içine koyacağım. Ön haşlama yapmıyorum, tekrar hatırlatıyorum. Pirince ön haşlama yapmıyorum. Ön haşlama yaparsanız pirinçteki nişasta sütünüzü bağlamaz, dışarıdan eklemeniz gerekir. Tekrar hatırlattım. Peki bunu nasıl servis edeceğiz? Ben bol fındıklı çok seviyorum ve bunu fırına göndereceğim. İki şekli var. Fırına gönderirken içinden biraz alıp yumurta sarısıyla karıştırıp da koyabilirsiniz. Ya da anne sütlacını olduğu gibi yine fırına gönderebilirsiniz. Bunu da size adım adım nasıl yapmanız gerektiğini göstereceğim. İstiyorum ki bu bayram her evde bu tarif, yani annemin sütlacı pişsin. Bir pakette vanilya kullanıyorum. Ben bugün yine her markette bulabileceğiniz toz vanilinlerden aldım. Vanilya özütü kullandığımda çünkü bana kızıyorsunuz. O yüzden her marketten böyle alabileceğiniz ürünleri tercih etmeye özen gösteriyorum. Peki fındıkları böyle mi kullanacağız? Hayır, lezzeti bir tık yukarı çıkartmam gerekiyor. O sebeple fındıklarımı da şöyle hafif bir tuzla kavuracağım. Çok az koyacağız ama unutmayın. Ölçümüz neydi? Şöyle parmak ucu kadar. Şimdi hemen bunları kavurmak için tavama alıyorum. Ocağımın altını açtım ve fındıklarımı olduğu gibi burada bir su bardağı kadar fındık var. Döküm tavama aldım. Şöyle birazcık da tuz atıyorum. Çünkü böyle tatlıyı yerken tuz atılır ki biraz onun şekerini hissedin diye. Unutmayın, bu sütlaçları ben fırına göndereceğim. O sebeple fırına girmeyi elverişli kaplar kullanmanız gerekiyor. Şimdi sütlacımı tamamlamak için ne eksiğim kaldı? Sütüm kaynayacak. O arada da ben beş dakikayı doldurdum. Hemen pirinçlerimi yıkıyorum. Sütüm kaynadı. Dediğim gibi beş dakika ıslattığım pirinçleri sadece sudan geçirdim. Normalde ne yapıyoruz pilav yaparken? Nişastası akana kadar iyice duruluyoruz ama bunda öyle bir şey yapmayacağız. Çünkü tamamen o nişastaya ihtiyacım var. Bu arada yine size küçük bir püf noktası. Sütlaç gibi süt ağırlıklı tatlılar yaparken şeker en son eklenir. Yani bu burada yaklaşık böyle nasıl diyeyim size yirmi beş otuz dakika kısık ateşte tıngırdayacak. Hani kaynamayacak, unutmayın. Tıngırdayacak. Size böyle bütün ev tabirlerini de veriyorum ki derecelendirme yaparken lütfen yanılmayın. Ben pirincimi koydum. Ara ara karıştıracağım. Şimdi fındıklara bakalım. Bence bunlar da gayet güzel oldu. Hemen almam gerekiyor. Niye? Çünkü döküm bir tava kullanıyorum. Döküm tavaların özelliği neydi? Geç ısınırlar ve geç soğurlardı. Eğer içinde bırakırsam fındıklarım yanar. Hemen bunu da aldım.
Bakın siz de hem canlı şahit olun. Mutlaka bunu ara ara karıştırmak zorundasınız. Yoksa aksi takdirde taşar. Hatta ben şöyle bir şey yapacağım. Sütlacımı en küçük göze alacağım. Sütlacı hem en küçük göze aldım hem de yakınıma. Çünkü ara ara mutlaka karıştırmam gerekiyor. Bakın hafif hafif pirinç sayesinde kıvam almaya başladı bile. İşte bu birebir anne sütlacıdır. Kapağı da yarım yaptım. Gözüm hep onun üstünde olacak. Şekerini de şöyle aldım. Biraz dolanıyorum burada yaparken çünkü sütlacım hem en küçük gözde pişsin istiyorum. Hem de kontrol edeyim. Bakın ara ara mutlaka böyle karıştırın. Genelde otuz beş kırk dakikada pişer. İlk otuz dakika sadece pirinciyle tıngırdar ve akabinde şekeri eklenir. Bir beş dakikada şekeriyle pişer. Genellikle anne sütlacı bu şekilde yapılır. Ara ara mutlaka sütlacınızın kapağını açın. Mis gibi de süt koktu. Hele böyle köy sütü, taze süt olsa bu nasıl güzel olur biliyor musunuz? Şu an çocukluğuma gittim desem bana inanır mısınız bilmiyorum. Annem yapardı rahmetli, nur içinde yatsın. Okuldan eve gelirdik, o süt kokusu bütün apartmanı sarardı. Hemen anlardık yaşasın bugün sütlaç var diye. İşte bu sütlaç aynı sütlaç tarif. Birebir aynı, sadece sütüm hazır süt. O köy sütlerinden maalesef artık bulmak çok zor. Şöyle bir sütlacımı kontrol edeyim. Bakın bu da yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Böyle pirinçler içinde kaybolacaklar, bilginiz olsun. Kısık ateşte pişecek aynen bu şekilde. Şimdi benim sütlacım için sürem doldu. Hemen kapağını açıyorum. Size önce burada bir kıvamı göstereceğim. Bakın aynen böyle olacak. Dediğim gibi sakın pirinci çok koymayın, pilav gibi olur. Şimdi bunun içine şekerini ilave ediyorum. Pastane ölçüsü neydi? iki su bardağı. Ben ama bir tık az koyacağım. Siz zaten tüm tariflere detaylı olarak YouTube için Gülşahça Lezzetler'den ulaşabilir. Aynı zamanda da Instagram için gülşahşen nokta com nokta tr'den bana tüm sorularınızı sorabilirsiniz. Bu arada sürprizli programlar devam ediyor, unutmayın. Programları reklamlar dahil izlemelisiniz. Bence bu kadar şeker yeterli. Fazlasını ayırdım. Hemen içine vanilini koydum.
Şöyle bu şekilde de bir beş dakika kaynayacak. Benim sütlacım da hazır. Şimdi bunları artık fırın kaplarına alabilirim. Bakın akışkanlığı bu şekilde olacak. Neden? Çünkü bunlar fırına gidecekler. Fırında da biraz su kaybedecekler. Aynı şekilde soğurken de su kaybedip sertleşecek. Eğer şu aşamada katı yaparsanız sütlaç değil sütlü pilav yersiniz, benden söylemesi. Şöyle size de göstereyim. Bakın et suyunu bırakmaya başladı. İyice bıraksın. O aşamayı da göstereceğim. Şimdi sütlaçlarım hazır. Hemen tenceremi kesme tahtamın üzerine aldım. Burada derin bir fırın tepsisi var ve kullanacağım kapların hepsi fırına girmeye elverişli. Şöyle minik minik şirin çömlekler. Buna sütlaçlarımı dolduracağım. Fakat burada küçük bir püf noktası var. Bunu fırına göndermeden önce şu çizgiye kadar mutlaka içine su koymanız gerekiyor. Unutmayın, püf noktası bu. Fırını da sadece üst ızgara açacaksınız. Yani turbo kapalı ve fansız. Fanı açarsanız da sütlaçlarınız çok kurur. İşte bugün size bütün püf noktalarıyla anne sütlacını gösterdiğimi düşünüyorum. Şu kokuyu keşke alabilseniz. Şimdi her kaba ikişer kepçe karıştırarak koyacağım. Bunlar biraz büyüktür, çok alırlar. Her seferinde mutlaka karıştırın ki eşit miktarda pirincinden olsun. Üzerlerinde de mutlaka boşluk bırakın çünkü bolca kavrulmuş fındık ekleyeceğiz. Bütün sütlaçlarımı fırın kaplarına pay ettim. Şimdi lütfen adım adım bu tepsiye suyu nasıl koyacağım izleyin. Böyle yaparsanız dökülmez ve de yanmazsınız. Önce fırının kapağını açıyorum. Sadece üst ızgaram açık. Fırın tepsimi yerleştiriyorum dikkatli bir şekilde. Şöyle hafif tepsimi çektim. Bakın kenardan su ekliyorum içine. Şimdi yine dikkatli bir şekilde ittiriyorum. Fırının da kapağını kapattım. Bu arada sütlaçlarım oldu. Hemen alıyorum. Şöyle bakın üzerleri ne kadar güzel kızardı. Tam o restoranlarda yediğiniz sütlaçlar gibi oldu. Hiç yumurta falan da sürmedim. Şimdi bunu çok dikkatli bir şekilde soğuması için arkama alacağım. Çünkü hem tepsim çok sıcak hem de içindeki su. Unutmayın, çok dikkat etmeniz gerekiyor. Fırında bayrama özel anne sütlaçlarım da burada. İlk etapta üç tanesini servis edeceğim. Çünkü bugün Feyzoş yine stüdyoda, bunlar da onun olsun.
Bolca fındık kavurmuştuk. Unutmayın, bu bol fındıkla servis edilir. Aynen bu şekilde. Birinin ortasına koydum, birinin köşelerine koyuyorum. Yanık kısımları da görülsün. Bugün siz istediniz, ben pişirdim. Bu harika lezzetlerin hepsine YouTube için Gülşahça Lezzetler'den ulaşabilir. Aynı zamanda tüm sorularınızı Instagram için gülşahşen nokta com nokta tr'den bana sorabilirsiniz. Ben hafta içi her gün saat tam on iki kırk beşte Beyaz T V'de olmaya devam edeceğim. Sağlıkla kalın.